Merhaba.
Merhabalar.
Biliyorsun ki mide bölümü bilhassa yaz ayları yaklaşırken insanların en fazla korkulu rüyası olan bölge.
Aynen öyle.
Yani orta kattaki görüntü kirliliğini nasıl halledeceğiz?
Hepimizin, hepimizin.
Şu göbeğin hali ne olacak? Biz şu, şu anda senin engin tecrübelerinden istifade ederek personal training hocasısın aynı zamanda bizim kulübümüzde United Club'da.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ee, insanların en fazla alt mide, üst mide, bel yanları, o taraflar çok önemli biliyorsun. Ee, bunları senin tecrübelerinden istifade ederek görüntüleyelim ve yaza girerken insanlara bir anahtar verelim ellerine.
Kesinlikle. Aynen öyle. İnşallah hepinize yardımcı olabiliriz.
Şimdi seni izliyoruz. İlk egzersiz bilhassa sağ sol bacağı yukarıya kaldırıp aşağı indirmek alt mide kaslarını yani göbek kısmını çok etkileyen bir çalışma. Çok güzel. Onu arzu ettiğiniz tekrar da yapabiliyorsunuz. Şimdi topla sağ ve sola bel yanları, aynı zamanda yukarıya pres yaparak da orta mide kaslarını çok güzel bir şekilde çalıştırabiliyoruz. Bunun için bir top yeterli. Bir de yere uzandığınız zaman rahat rahat uygulayabilirsiniz.
Kesinlikle evet. Kesinlikle evet. Kesinlikle evet.
Bu da normal crunch dediğimiz mide sıkıştırma egzersizi. Çok rahatlıkla omuzlarınızı yerden fazla kaldırmanız gerekmiyor. on beş yirmi santim mide kaslarını sıkıştırarak yapmanız yeterli. Çok kısa zamanda form sağlamak mümkün. Bu konumda bacaklar ve gövde gergin, kollarla yere yaklaşarak yukarıya vücudunuzu kaldırarak orta mide kaslarınızı hep gergin tutarak harekete devam ettiriyorsunuz. Mükemmel derecede mide kaslarını kuvvetlendiren bir egzersiz. Ve aynı zamanda geriye esnetme yaparak Kalça ve alt sırt kaslarını da rahatlatıyorsunuz. Lower back dediğimiz alt mide kasları da bu şekilde güçlenmiş oluyor. Bu egzersiz sağ ve sol çapraz hareketle vücudun tamamıyla oblik dediğimiz bel yanı kaslarını son derece güzel şekilde sokan bir egzersiz. Bunu yapabildiğiniz ölçüde çok tekrarlı yapmanız fevkalade görüntü kazandıracak yanlara. Can simidi denilen bel fazlalıklarını da giderebilecek. Yine bir esnetme egzersizi. Bu da yine bel kaslarını vücudu yukarıya açarak, esneterek yapılan son derece güzel bir egzersiz. Belin çok çabuk forma girmesini sağlıyor. Yine bu egzersizden sonra bu esnetme egzersizi oldukça rahatlatıyor mide ve bel kaslarını. Bu şekilde vücudu yerde açılı bir şekilde tutarak leg raise dediğimiz bacakları kaldırma egzersizi alt mide kaslarını yani göbek bölümünü çok güzel bir forma sokan egzersiz. Yapabildiğiniz tekrar, çok tekrar yapmanız mümkün. Okey. Alican çok teşekkürler.
Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu mide ve bel egzersizleri hakikaten tam damardan giren egzersizler. Sen ne söylüyorsun?
Hepinize bol sağlıklı, dümdüz bir karınlı gelecekler ve günler diliyorum.
Okey.
Bol antrenmanlı günler diliyorum.
Se- senin bu çalışmalarını Spor İzle T V'de herkes çok yakın ilgiyle ve alakayla izleyecekler.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bol sağlıklı, bol mutlu günler diliyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.